Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bitki çizmeyi öğreneceğiz. Daha önceki derslerimizi izlemediyseniz, öncelikle o dersleri sırayla izleyerek uygulamanızı önemli tavsiye ediyorum. Açıklama bölümünde önceki derslerin bağlantısı yer alıyor. Hazırsanız başlayalım. Çizim sanatını öğrenmeye başladıysanız, bitkiler size en az zorluk çıkartan konular olacaktır. Öncelikle hiç hareket etmezler, çizim sırasında hep aynı şekilde dururlar, pek çok türünü evinize getirerek istediğiniz gibi gözlemleyebilir ve çizebilirsiniz. Üstelik çok farklı şekillere, yapılara ve dokulara sahiptirler. Başlangıç olarak evinizde bir düzenleme içinde yer alan veya bahçede bulunan bir çiçeği seçin. Bu alıştırma dizisinde ana odak noktasına, yani çiçeğin tepe kısmına konsantre olacağız ama yapraklı bir bitki seçmek çok daha öğreticidir, zira yapraklar bütünün daha iyi kavranmasını sağlar. Bitkinizin şeklini, kırılgan yapısını ve büyüme biçimini inceleyin. Şimdi aşağıda anlatılan adımları izleyerek gördüklerinizi çizmeye çalışın. Bitki çizimi için ucu iyice açılmış bir kurşun kalem kullanmak yerinde olur. Öncelikle çiçeğin ve sapın ana şeklini kaba taslak çizin. Daha sonra taç yapraklarının çizgilerini dikkatli bir şekilde çizin. Son olarak ton veya doku çizgileri ekleyin. Bu alıştırmayı yaparken taç yapraklarının dokusunun ve yapısının ne kadar güzel olduğunu ve çizgileri ne kadar dikkatli bir şekilde izlemeniz gerektiğini fark edeceksiniz. Ağır çizgiler kullanmayın, bu tür çizgiler bitkinin narin yapısıyla kontrast oluşturan bir etki yaratır. Taç yaprakların çevresinde yer yer çizgi kesinliğini vurgulamanız gerekecektir. Diğer yerlerde ise son derece hafif çizgiler kullanın, çizgiler neredeyse görünmez olsun. Bitki çizmek için kullanacağınız kurşun kalem her zaman tercih ettiğiniz kalemden farklı olmamalıdır ama kalemin ucu çok iyi açılmış olmalıdır. Şimdi tek bir sapın ucunda birkaç çiçekten oluşan daha karmaşık bir bitkiyi çizmeyi deneyin. Bu sefer, bütün çiçeklerin sap üzerine doğru oranla oturtulabilmesi için başlangıçtaki yapı çizgilerinin çok daha kesin olması gereklidir. O aşamayı tamamladıktan sonra önceki çizimlerde izlediğiniz aşamaları izleyin. Öncelikle her küçük çiçeğe ait elipsin doğru yönde açılandırılmasına dikkat edin, aksi takdirde bitkinin şekli doğru olmaz. Şimdi her elipsi bir çiçek tepesi haline getirin, elips şeklinin çevresine 6 taç yaprağı ekleyin. Açık renkli hafif gölgeleme taç yapraklarının kırılgan niteliğini pekiştirecektir.
Bazı koyu gölgeler ise gözü çiçek kümesinin derinliklerine doğru çekecektir. Çiçek çizerken renkleri farklı tonları kullanarak gösterme eğilimi içinde olabilirsiniz. Formun netliğini zedeleyen bu yaklaşım iyi bir düşünce değildir. Üstelik amaçladığınız sonucu da vermez. Diğer çizimlerde olduğu gibi, başarılı bir şekilde uygulanabilen etkileri iyi kullanmaya konsantre olun. Diğer örneklerin aksine bu zambak heykel gibi görünen bir çiçek. Çiçek açma sürecinin 3 farklı aşamasında gösteriliyor. Açılmaya yeni başlarken, tamamen açılmışken ve yaprak dökmeden önce iyice açılmışken. Birinci aşamada, şekil oldukça basit ve taç yaprakları bir arada duruyor. İkinci aşamada, açılan taç yaprakları karakteristik şekillerini kazanarak geriye doğru eğiliyor ve küçük çiçekler çiçeğin ortasından fırlıyor. Üçüncü aşamada, taç yaprakları kenarlarından kıvrılmaya başlıyor ve küçük çiçeklerden iyice uzaklaşıyor. Bu basit kupa şekli, içi gölgelendiği zaman istenilen etkiyi uyandırıyor. Ayçiçeğinin yumuşak ve yastığa benzeyen orta kısmını tasvir etmenin en iyi yolu doku kazandırmaya yetecek kadar ton uygulamaktır. Merkezin çevresinden birbirine geçen spiraller oluşturan kıvrılmış taç yapraklarının lineer etkisi, bu çiçeğin karakteristik özelliğidir ve yapraklar dışında herhangi bir yere ton eklemek son derece gereksiz. Çayır nergisinin trompete benzeyen niteliğini vurgulamak için minimum ton gerekir. Bitkinin gösterildiği boşlukta çiçeğin çevresine ton ekleyerek çiçeğin daha parlak veya daha zarif görünmesini sağlayabilirsiniz. Büyük bitkiler ağaç çizmek için iyi birer alıştırmadır. Aralarında pek çok benzerlik vardır ve çizdiğiniz boyu kolayca büyütebilmenizi sağlarlar. Saksı bitkileri ideal birer konudur ve hem yaprakların büyüme şeklini hem de bu büyümenin bitkinin bütünü içinde kendini tekrar etme şeklini çalışmak için sayısız fırsat sunarlar. Bir yaprağın büyüme düzeni farklı açılardan görüntülendiğinde oldukça farklı görünebilir. Bitkiyi alttan, üstten ve yandan çizerek şekillerin görsel olarak nasıl değiştiğini görebilirsiniz. Küçük bitkilerde dikkati detaylara vermek önemlidir. Her yaprak sapının ana sap gövdesine nasıl bağlandığını gözlemlemeniz ve her çiçek kümesine yerleştireceğiniz yaprak sayısı konusunda titiz olmanız gerekiyor. Gerçekte olandan daha çok veya daha az yaprak çizmeyin. Bu örnekte her yaprağın karakteristik bir eğimi var.
Bitki düzenindeki benzerlikleri gözlemledikten sonra çizim hızınız da artacaktır. Şeklin bitkinin bütününde gösterdiği büyüme hareketini hissedebilmek ve bunun her sapta nasıl yinelendiğini belirlemek önemlidir. Büyük bitkileri çizmeye başladıktan sonra her yaprağı çizmenin çok zaman aldığını fark edersiniz. Bazı sanatçılar bu yöntemi izler, bazıları ise bitkinin tipik yaprak şeklini tekrarlama yöntemi geliştirir ve sonra yaprakları karakteristik gruplar halinde çok hızlı bir şekilde çizer. Bütün yaprakları saymak ve bunları tam olarak çizmek gereksizdir, çiziminizin ikna edici görünmesini sağlamaya yetecek sayıda yaprak çizmeniz yeterlidir. Dalların genel şekli ve yapısı ile yaprakların boyundaki farklılıklar konusunda titiz davranın. Bu örneği yakından incelerseniz, bitkiyi anlayabilirsiniz. Bitki çizimi dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki dersimizde ağaç çizimini ele alacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.